Aga kuruculuğu ver o Discord grubun.
For you, Mark. Your mother break it down for you, Mark.
İstediğin kelimeyi söyle amına koyayım. Bana
Your mother and I have a relationship that is all about a master. Let me break it down for you, Mark. Your mother and I have a relationship that is all about a master-slave dynamic. When I said she was more like a pet to me, I meant that in the most literal way.
Yine Türkler gel.
Mola. Mola. Neden? Neden? Grup I D yapıştır pink mod kö. Yavuz şunu girer misin? İki dakika.
Neden?
Ya
Yeee.
ama gireceğim müziğine. Bu ne?
Grup I D yapıştır pink mod kö. Yavuz şunu girer misin? Aga.
Abi mesajı atmıyor ki gireyim.
Aga bence bu grup bu arada öldü bu arada.
Peki gir.
Yeni grup açman lazım.
Ama gireceğim müziğine. Bu ne?
Grup I D. Allah rahmet eylesin bu gruba.
Bu da. Ey Allah rahmet eylesin.
Yavuz şunu girer. Aga.
Abi mesajı atmıyor ki gireyim. Lan eşek like gelmiş. Eşeğin biri var. Eşek bulundu.
Aga bence bu grup bu arada öldü bu arada.
Eşek bulundu.
Yeni grup açman lazım.
Ama gireceğim müziğine. Bu grup nasıl öldü? Abi onuncu grubumuz bu ayki.
Allah rahmet eylesin.
Ey Allah rahmet eylesin.
Aga.
Abi mesajı atmıyor ki gireyim. Şu adam. Lan eşek like gelmiş. Eşeğin biri var. Eşek bulundu.
Aga bence bu grup bu arada öldü bu arada.
Eşek bulundu.
Yeni grup açman lazım.
Bu grup nasıl öldü?
Abi bu Abi onuncu grubumuz bu.
Adam lav kullanıyor. Bu ne? What the fuck is this? Bu ayki. Ey Allah rahmet eylesin.
Abi bu ne? Şu adam. Ultra mega spam. Ultra mega spam. Ultra mega spam.
Oh my god, I'm pooping. I'm pooping.
Niye kapattınız?
I'm
Ee, kanka arkadaş gidiyor herhalde. Adil. Alo. Evet, Adil gitmiş.
Yavuz bak. Şş.
Kiss me in the mouth, man.
Bekle.
Shut up, nigga. Kiss me in the mouth. I'm horny as fuck.
Seni bir- Aga seni seni bir tane gruba et.
I'm horny as fuck, man. Kiss me in the mouth, man. Kiss me in the mouth, man. I'm horny as fuck, man.
Aga bu grup.
I'm horny as fuck. I'm horny as fuck, man.
Bak sana sıçma videosu açarım, öyle osurma videosu. Kerim bak.
Kiss me in the mouth, man. I'm horny as fuck, man. I'm horny as fuck. Do you understand it?
Sen istedin bunu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adi, e, e, Adil, e, Ali, şey, kanka, e, senin şey, e, şeyin biri var, eşek e, e, Ali, sen bana nickini atsana.
Sıçma videosu açarım, öyle osurma. Sen istedin bunu.
Ya bu ne? E, e, Adil, e, Ali, şey, <laughs> Abi kapat şunu. E, senin şey, e, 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 Ali, sen bana nickini atsana.
Videosu açarım öyle osurma. Sen istedin aga bunu, sen istedin bu arada. Ben bir şey yapmadım ben bu arada.
Ya. Evet kanka, nickini bekliyorum hala. Yayın fizik G G olmuş olabilir ama ben o kadar yayın yapmayı çok iyi bilmiyorum. Yani, o yüzden ya yayını arka planda kendim de izliyorum çünkü. Kiss me in the mouth, man. I'm horny as fuck, man. Come here, man. Babo man. Evet kanka, bebek.
Ambatikam geldi kardeşim, Ambatikam.
Abi adam ambatı dönüştü.
A beautiful shit nigga. I kiss you my heart nigga. I fuck you your pussy and orgasm.
Adam <laughs> abiye dönüştü.
Üyeler.
İzleyeceğim salonda. Abi bir git ya. Evde tek misin?
Hayır.
Yok sana demiyorum oğlum. Eh, Ya şey arkadaşa diyorum yani, izleyen çocuğa. Arkadaşım yani, çocuk dediğim yaşıt benimle. Adını vermeyeyim de hani sıkıntıya girer falan. Attım istek. Kanka attım istek. Gel sen gir de ben sana Deniz, Deniz bire bir gireyim bakalım.
Deniz buraya mi geliyorsunuz? Ben de geliyorum.
Kanka Deniz birdeyiz evet.
Kor açtık. Yapar.
Orgeneral Şek otuz bir çekmez.
İki dakika A F K hemen geliyorum.
Sana bir tane şov yapacağım. Sana bir tane şov. Yavuz. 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 Yavuz.
Billur yarak geldi. Bigger, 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 bigger.
Pis pis ya yarrak. Alo, geliyor mu sesim? Alo.
Ha.
Eh, tamam. Adil, Grove of Garden'a girek mi? Sesin kötü geliyor.
Ha.
Grove of Garden'a girek mi?
O bilmiyorum ya.
Ya hiçbir şey de yok artık stokta ya. I am invisible.
Alo.
Geldim beyler ya. Oğlum.
Yavuz.
Efendim.
Seni bir tane Discord grubundan etiketledim. O gruba, o grup Kara Kuvvetleri grubu. Anladın mı?
Evet, ben yokken yayında kötü bir şey yaptım lan.
Ne yayında?
Yani ben yayındayım ya şu an.
Yo. Yayında olduğunu bile bilmiyordum.